Dünyanın gözü, Dağlık Karabağ'da. Son gelişmelere göre, Azerbaycan ve Ermenistan arasında, yirmi yedi Eylül'de başlayan savaşta yeni haberler geliyor. Şiddetli çatışmalar sonrasında, Gubadlı kent merkezi işgalden kurtarılıp Ermenistan askerleri etkisiz hale getirilirken, Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı çocuk askerleri kullanarak savaş suçu işlediği ortaya çıktı. Öte yandan İran'da, T yetmiş iki M bir ve B H M P iki tanklarını Dağlık Karabağ sınırına konuşlandırdı. Son dakika haberine göre ise, A B D'nin Azerbaycan ile Ermenistan'ın üzerinde anlaştığını açıkladığı insani ateşkes, yerel saatle sekizde yürürlüğe girdi. Ancak Azerbaycan, Ermeni güçlerinin Terter'de ateşkesi ihlal ettiğini duyurdu. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki Dağlık Karabağ'a havadan ve karadan başlattığı harekat altı merkezde sürerken, bölgedeki birçok noktada şiddetli çatışmalar devam ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Gubadlı kent merkezinin işgalden kurtarıldığını açıkladı. Aliyev ayrıca, Gubadlı'nın bazı köyleriyle Zengilan ve Cebrail illerinin bazı köylerinin de kurtarıldığını ve toplamda yüzden fazla yerleşim biriminin işgalcilerden temizlendiğini duyurdu.